Alo. Dilek çıkmadı daha ya. Evde hala.
Oh canıma değsin valla. <laughs> Korkudan koca pantolonum düşmüştür. Şey, dur dur ben seni arayacağım şimdi. Şu anda hayırlara vesile olmak üzereyim. Elif.
Dilek?
Ne haber canım?
İyiyim, sağ ol. Dışarı attım kendimi bugün.
Ha, e, Tarık ne zaman gelecek?
Görüşmüyoruz ki. Aramıyor.
Aa, nasıl görüşmüyorsunuz ya? E sen arasaydın.
Ya aslında ben ondan hoşlanmıştım ama ya ne bileyim böyle aramayınca istemiyor herhalde.
Aa, istemiyor olur mu ya? İçine kapanıktır o.
İçe kapanık. Bildiğimiz Tarık Sönmez mi?
Kız bakma, onun adı çapkına çıkmış ama aslında var ya kuzu gibi çocuktur. Eğer sen ona böyle birazcık yaklaşmazsan o yanaşamaz ki sana.
Ya aslında ben de tam belli etmemiş olabilirim.
Bak sen Tarık Sönmez'e bir adım at, o sana var ya depar atarak gelir ha. Ya çocuğun gözlerinde böyle senden bahsederken bir ışıltı, bir böyle çipil çipillik oluyor.
Benden mi bahsediyorsun o?
Tabii kızım. Böyle nasıl utanıyor senden bahsederken var ya gözleri böyle düşüyor, melül melül böyle, melül melül. Canım ilk adım her zaman erkek atacak diye bir şey yok ki. Geçti o zamanlar. Ya bak biraz aklını başına topla. Şimdi Allah'ın bildiğini de kuldan saklamayalım. Yani taş gibi çocuk. Vallahi o taşı var ya hemen almaya kalkarlar. Burada var ya çakal dolu.
Ya öyle mi diyorsun?
Kızım tabii ya. Ay ben sizi bu kadar birbirinize yakıştırmasam niye nefesimi boşuna harcayayım ki?
Ya Dilek, çok sağ ol, şahane bir insansın.
Bana teşekkür etmek istiyorsan eğer bu aşka sahip çık. Hadi gel şimdi yukarı çıkalım. Benim bir sürü dumbbell indirip kaldırmam gerekiyor. Hem de sen bakarsın çocuğun gözlerine sana nasıl bakıyor diye. Bak nasıl çipil çipil böyle böyle. Gel yürü kalk. Hadi. Pardon.
Ya Dilek, sen benim gözümü açtın. Ben Tarık'ın bana bu kadar aşık olduğunu bilmiyordum.
Ay, tabii kızım. Sen bakma onun o cool triplerine. O baya baya sana aşık ben biliyorum.
Ya.
Hı?
Evet, balık yiyelim.
Hı?
Balık yiyelim.
Balık.
Yeni birini bulmuş gibi.
Ama yani ben sana söyledim. Etraf çakal kaynıyor dedim. Sen de azıcık kendini göstermeyi bileceksin. Hani böyle bir yemeğin son lokması kalınca kimse almasın diye üzerine tükürürsün ya. Onun gibi bir şey işte. Hadi git. Hadi lokmanı kimseye kaptırma.
Gideyim değil mi?
Git git. Yardır. Aferin.
Omuzları kaldırmadan güzel.
Tarık, nasılsın aşkım?
Nereden çıktı aşkım?
Yapma Tarık, bilmiyormuş gibi.
Tamam bitti. Ver bakalım. Bir dakika dinleniyoruz.
Bazıları kıskanmış galiba.
Canım ya, kıskanmam normal değil mi? Beni seviyor çünkü. Hani senin gibi günübirlik değilim ben.
Ne diyorsun sen be?
Kızım, defol git diyorum ya, defol git diyorum.
Hey hey hey. Hey bir sa...
Ha?
Ya bir...
Sen ne diyorsun ya?
Ya ne yapıyorsunuz?
Seni parçalarım ben.
Ya dur. Ne yap? Ne yapıyorsun?
Senin...
Dur, dur ne yapıyorsunuz?
Gel buraya. Tarık bırak, öldüreceğim.
Ya...
Görüyor musun Tarık Hoca'yı? İkisine de ümit vermiş.
Ya bak sen şu Tarık Hoca'ya.
Ya hey, hey tamam bir dakika ya. Dur. Ya aa, ayıp oluyor musunuz ya?
Gel buraya.
Dur dedim. Şşt, tamam.
Ne demek Tarık ya?
Ne Tarık'ı tamam bırak ya. Aa, dur sen de. Durun ikiniz de. Oturur musun sen şuraya lütfen? Otur sen de.
Kıza da tükür dedik, kafes dövüşçüsü çıktı.
İyi misin? Ha?
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.